Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Kraliçe iki. Elizabeth neden hiç Yunanistan'a gitmedi? Herkesi şaşırtan o gizli detay. Değerli izleyenler, neredeyse bir asır boyunca İngiltere tahtının sahibi olarak hafızalarda yer edinen Kraliçe iki. Elizabeth, hükümdarlığı boyunca onlarca ülkeye resmi ziyarette bulundu, ancak eşinin doğduğu Yunanistan, hiçbir zaman kraliçenin seyahat rotasında yer almadı. Peki bunun sebebi ne olabilir? İşte herkesi şaşırtan o ilginç detay yıllar sonra ortaya çıktı. yetmiş yıllık taht serüveniyle dünyanın en uzun süre tahtta kalan monark unvanını taşıyan Kraliçe iki. Elizabeth, yıllar boyu başta İngiltere olmak üzere dünyanın hatırı sayılır bir kısmını yönetmeyi başardı. yediden yetmişe herkesin yakından tanıdığı kraliçe, geçtiğimiz aylarda tıbbi gözetim altında tutulduğu Balmoral'daki hastanede yaşamını yitirdi. Kimilerine göre yaşlılıktan dolayı sağlığında bozulmalar yaşadığı için yaşamını yitiren kraliçe, kimilerine göre de uzun zamandır mücadele ettiği kansere yenik düşmüştü. Son ana dek resmi görevlerini yerine getirmek için büyük bir çaba sarf eden kraliçenin ölümünün ardından gizlediği sırlar da bir bir ortaya çıkmaya başladı. altı Şubat bin dokuz yüz elli iki tarihinde tahta çıkan kraliçenin özel hayatı ve imza attığı işlere göz attığımızda en dikkat çeken detay ise neredeyse tüm dünyayı gezmesi oluyor. Ölümüne dek yüz on altı ülkeye resmi ziyaret gerçekleştiren kraliçe, Pasifik'teki küçük Tuvalu adasına, Rusya'dan Çin'e, Kenya'dan Gana'ya, Şili'den Avustralya'ya kadar aklınıza gelebilecek her yerde bulundu. Türkiye'ye de özel ziyaretlerde bulunan kraliçe, bu kadar ziyaret arasına hiçbir zaman Yunanistan'ı eklemedi. Üstelik eşi Prens Philip'in Yunanistan ve Danimarka prensi olduğu göz önüne alındığında bu detay herkesi şaşırttı. Eşi Philip'in doğum yeri olan Yunanistan'a kraliçe olduğu süre boyunca asla adım atmayan kraliçenin bu kararının arkasında yatan neden ise tamamen kişisel. Konuyu ele alan kraliyet tarihi uzmanı Hugo Vickers, daha önce yaptığı bir açıklamada, Prens Philip bir Yunan prensi, kraliçenin bu ülkeye gitmemiş oluşu garip ifadelerini kullanmıştı. Vickers'a göre kraliçenin Yunanistan'a gitmeyişinin asıl sebebi Prens Philip ve ailesinin bin dokuz yüz yirmi ikide Yunanistan'dan sürülmesinden kaynaklanıyor. Kuzeni Kral beşinci George tarafından Yunanistan'a gönderilen bir İngiliz savaş gemisiyle ülkesini bırakmak zorunda kalan Philip, portakal kasasından yapılan ahşap bir beşikle doğduğu topraklara sonsuz bir veda etmişti. Philip'in ailesinden nefret ettiği ve Yunanistan'da çok acı çektiği iddiaları nedeniyle kraliçenin de Yunanistan'a hiç ayak basmadı İleri sürülüyor. Philip'in evlenmeden önce Yunan, Danimarkalı unvanlarından feragat etmesi ve İngiltere vatandaşlığına geçerek annesinin soyadını alması bu iddiaları güçlendiriyor.